Ozan bir ara şey diyorum ya. Bir ara kanaldaki bütün banları açsak mı? Bütün banları açalım. Etkileşim olur. İmha ederiz sonra. Dehert 12. ayında kolay gelsin, <laughs> iyi yayınlar değil mi? <laughs> Ay. Ay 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 ay. Ama hayır hayır şimdi ama bak artı bir olmaz. Artı bir olmaz. Ayıp. Ayıp ayıp. Etkileşim olur. Etkileşim. Oğlum düşünebiliyor musun? Bak 2013'ten bu yana yayın yapıyorum. 2013'ten bu yana kitli tuttuğumuz adamları saldığımızı düşün. Şahane değil mi? Etkileşim istiyorsan git yorumları aç. Ne kadar ayıp. <laughs> Ne kadar ayıp. Oğlum yorumları açmam. YouTube'u seviyorum ya. YouTube'u seviyorum. Yorumları açmam. Arınma gecesi gibi güzel olurdu. Banları açacaksan maaş istiyorum. Hayır yani herkes ikinci bir şansı hak eder. Düşün genel... Yok abi ama ya. Hadi bak benim bazı yerlerde dellenip ban açtığımı geç, tamam mı? Bazı yerlerde şey yapıyorum. Evet haksız attığım banlar da vardır mutlaka ama. Hadi benim haksız attıklarımı geç. O anamıza bacımıza küfredenler. Gelip 31 deyip kaçanlar. Çete zurna spamlayanlar. Allah'ım böyle hani kendini bir şey zannedenler falan. Üf. Hepsini saldığımızı düşünebiliyor musun kanalda? Ay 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 ay. Alcatraz hapishane tam liste değil mi? Geçenlerde bağışla söven manyak vardı. Abi deli onlar, deli deli. Mehmet bana bak, bakma 5 lira 5 lira falan böyle. Bir 15 kere falan küfretti. 75 lirasını aldım enayinin. Hani adam delirmiş kanka.